Yani kutundaki anahtar kalmış. Hocam kutuda anahtar kalmış. Kutuda anahtar kalmış. Ha tamam. İyi, biliyorsan sıkıntı yok. Merhaba arkadaşlar, selam. Yine bir seyir defterindesiniz. Hoş geldiniz Tulpar kanalına. Vah! Yapar mı yapar. Makas atar mı atar. Tulpar yapar mı yapar. Bundan sonra sloganım bu olsun. Tulpar yapar mı yapar. Abi çok güzel bir güne merhaba diyemedik ya. Çünkü Gri'nin şehri Ankara maalesef bizlere sürpriz yaptı. Ve bulutlu. Harika bir bulut içerisinde yumoş yumoş. Geç abicim, tamam buyur. Yeltendin. Tankerlerin sol şeritten gitmesine karşıyım. Şimdi bugün on Kasım arkadaşlar. Belki de bu kasvetin ve bu kötü havanın sebebi bu olabilir. Hepimizin hayatlarına iyi veya kötü, kimileri kötü olduğunu düşünüyor. Saygı duyamıyorum ama saygı duymaktan başka çaremiz yok. Yani sevmeyebilir, beğenmeyebilir. Herkes özgürdür. Eğer biz demokrasi ve kişilerin haklarına saygılıysak, hakaret içermediği sürece yani herkesin görüşüne saygı duymak zorundayız. Bu olgunluğu kendimizde oluşturabilmeliyiz artık. Hani Avrupa'yı Avrupa'yı diyoruz ama Avrupalılar bile birçok şeyi bizden öğrendi. Yani bizim genimizde var. Temizlik, saygı, kadına saygı, kadını üstte tutmak, yani değerlerimizi korumak. Böyle şeylerin hepsi bizde var zaten. Ha, unutturuluyor mu? Unutturulmaya çalışılıyor mu? Evet. Bak şimdi şu B M W'ciyi bir şu B M W'ciyi bir tokatlasam mı acaba? Ha? <laughs> Oğlum siz hayırdır la? Bana kafa mı tutacaksınız? Öyle kendi kendime eğlendim nedense ben de. Evet yani bu böyle. Yapacak bir şey yok. Saçma ama gerçekten unutturuluyoruz ya. Bizler de unutulacağız. Unutulmak güzel bir şey ama değer kısmı var. Yani bir söz var, ben çok severim. Kuş ölür, sen uçuşu hatırla diye. Hepimiz öleceğiz. Kendisinin de dediği gibi benim aciz vücudum bir gün toprak olup gidecek. Evet, hepimiz öleceğiz ama Ben de bir gün öleceğim. Belki buna hepiniz şahit olacaksınız. Ama şöyle bir şey var ki, yani uçuşu hatırlayın abi. Benim savunduğum şeyleri hatırlayın. İnandığım şeyleri hatırlayın. Onlara önem verin. Değer verin. Yoksa başka türlü olmaz. Fikirler derler ya. Hani ben söyledim, sen ne anladın? Başka şeyler ya. Sevgi ve özlemle. Öyle biraz dolaşayım dedim. Gezeyim dedim. Yani Anıtkabir'e gideceğim. Çok kalabalık. Hep kalabalık. Güzel bir şey kalabalık olması ama tabii ki ister istemez o kalabalıklar yoruyor bizleri. Bir de şöyle bir durum var. Mesela hani Antalyalı bir kişinin, denizin kenarında yaşayan bir kişinin daha doğru olur, denize hasret olması ya da denizin dibinde olup her gün denize gitme gibi bir durum olmuyor ya böyle. Bizde de bu saçmalık var galiba. Yani Anıtkabir Türkiye'nin kurucusunun mezarı ve çok fazla içinde hem müze olarak hem de kültürel anlamda çok fazla şeyi barındırıyor. Hani ayda bir gidilmesi lazım diye düşünüyorum ya. Ben kendime de buna not bırakıyorum yani. Benim de gitmem gerekiyor bence. Ayda bir git, teşekkür et, duanı et. Hani nasıl her cuma gidiyoruz, dini görevlerimizi yapıyoruz. Beş vakit kılan oluyor, kılmayan oluyor. Bu insanları ilgilendirir. Ha, bu da bir şükrandır yani. Teşekkürler demek zor değil. Ha, hiç mi gitmiyorsunuz? Gitmek zorunda değilsiniz. Ama en azından fikirleri anlamak lazım. Batılılaşma uğruna, şu anki batılılaşmadan bahsediyorum, kendini böyle çok değerli, işte ne bileyim üstün gören insanlar var ülkemizde. Hani o elit dediğimiz kısım var ya, elit değiller bence yani. Hani bilmiyorum ama sokakta alkol alınmasına ya da küçük çaplı yakınlaşılmasına, özgürlükler ülkesiyiz biz, özgürüz biz, işte ne bileyim şöyleyiz biz, böyleyiz biz diyen insanların dinini yaşayan insanlara ya da kapalı olan insanlara laf atmasına, laf söylemesine ben inanamıyorum ya. Hani nerede özgürlük? Nerede senin savunduğun şey? Bilmiyorum. Konu değişik. Buna değinmemem mi lazım bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum. Bu bir motovlog kanalıysa ve ben de kendimce anlatmak istediklerimi anlatan bir adamsam bunu söylüyorum. Bence yanlış yapılıyor. Abartılıyor. Doğru yansıtılmıyor. Umarım düzelir. Ben buradan girdim ama yanlış mı girdim acaba? Dolanıp mı gitsem, buraya mı park etsem? Sonra çıkamıyorum ya vale olduğu için. Dolanıp gideyim ya. Durum bu arkadaşlar. Armada'ya geldim. Ah, çok özür dilerim beyefendi. Fikirleri anlayın. Fikirlerimize saygı duymamız lazım. Bizim başarabilmemiz gereken konu bu galiba. Düşüncelere ve fikirlere saygı duymamız lazım.
Ah, soğuk, üşüyorum ya. Ben mesela üşüyorum ama giyilmiş mesela. Saygı duymam lazım. Anlamak zorunda değilim. Sadece saygı duyuyorum. Oo. Hı, lan vuracağız. Bu nasıl bir bakıştı ya öyle? Hanımefendi. Ben sana baktım, sen bana baktın. Ben hayvan gibi bakmış mı oldum acaba? Ben o mu oldum? Yani sen de bana baktın. Ben sana bakışından hoşnutum. Ne güzel baktın bana. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ama muhtemelen bu niye bakıyor la bana der gibi baktın değil mi? Arkadaşlar, şimdi ben buraya park etsem çıkamayacaksınız. Neyse kaldırır çıkarsınız lan, zaten elli kilo motor. Sonra diyecekler bunlar motorsa bu ne diyecekler bir de. Devrilmezsin değil mi lan şapşik? Görüşürüz arkadaşlar, konuşmaya devam edeceğiz. Abi nasıl tıkayabilirsiniz burayı ya? İnanmıyorum. Geri geri gidemezsin. Öne gelmen lazım. Öne gel. Ya neyin peşindesiniz siz? Think. Ay konuşmadım bayağıdır ya. Şu kalabalıktan bir çıkayım. Nefret ediyorum kalabalıktan. Şu Ferrari'nin önüne geçeyim de vuracaksa o bana vursun. Motoru yenileriz en kötü. Porsche muydu yoksa? Porsche'tu galiba, bilmiyorum, emin değilim. Hava soğuk. Arabada kalabalık. İnsanlar kahve falan içiyorlar. Şimdi çok kalabalıktı aslında bakıldığında. Hep diyorlar ya ya kahveler dolu, caddeler dolu, alışveriş yerleri dolu. Abi insanlar bir tane kahve alıyor. Ondan sonra yarım saat, kırk dakika, belki iki saat bekliyorlar orada. İnsanlar doluluklarından ya da parasının olduğundan değil. Aa, biraz ısındığına göre hızlanabiliriz. İnsanlar bir tane kahve parası verebildikleri için orada saatlerce oturuyor. Hani önceden biz üç dört kahve içerdik, üç saat dört saat otururduk. Eyvallah. Ama şimdi öyle değil. Bir tane kahve alıyorsun ve iki saat o sandalyede, masada oturuyorsun. Artık durum bu. Yine kalabalık ama kuru kalabalık. İnsanlar evinde oturmuyor, dışarıda oturuyor. Ekonomi mükemmel demeyin o yüzden. Lütfen. Hani ekonomi için bile laf söyleyince insanlar diyor ki girme ekonomi konusuna. Niye? Siyasi mi? Hayır. Ülkenin ekonomisi.
Bunun siyasetle hiçbir alakası yok ki. Bu bildiğin ülkenin ekonomisi. Ben bu ülkede yaşıyorsam ekonomisi hakkında kendimce yorum yapabilirim. Hiçbir siyasi partiye bağlı olmadan, hiçbir siyasi partiye laf söylemeden gayet de yapılabilir. Bunun siyasetle ilgisi yok. Ya kudum, beni görmedin mi? Beni görmüyor musun abi? Oğlum motorum da büyük ya. Beni niye görmüyorsunuz siz ya? Daha ne yapmam lazım bu motoru görmeniz için anlamadım ki arkadaş. Beni sinirlendiriyorlar ya. Vallahi beni sinirlendiriyorlar. Üşüdüm üşüdüm. Gençler üşüdüm. Artık Ankara soğuk memleket. Haberiniz olsun. Bu arada size GoPro'mla ilgili yaşadığım ufacık da olsa bir problemi söyleyeceğim. Maalesef bazen tabii aç kapı yapıyorum ben bildiğiniz üzere. Sağa dön yavrum. Ha, sağa doğru. Aç kapı yaptığımda nedense anlayamadığım şekilde mikrofondaki sesimi almıyor. Bir anda kendi öz mikrofonuna geçiyor. Yani Media Mod mikrofonuna geçiyor. Ve Media Mod mikrofonuna geçtiğinde ise saçma bir durum oluyor ya. Benim konuştuklarımı duymuyorsunuz. Oy. Seni tokatlamamı istiyor musun B M W'le? Abi şu B M W'cilerin neden böyle öne eğik bir şekilde sürüyorlar ya? Hani B M W'cilerin eski Şahinci olmasından kaynaklı falan mı acaba? Olabilir. Önce eve geçeyim ya ben, en iyisi o. Birazdan çıkacağım tekrardan. Dolaşacağım biraz. Burada ne varmış böyle ya? Vişnelik'te eğlence var galiba. Halloween. O ne lan öyle? Nesin sen, muz musun? Bunlar ne? Batman. Cadılar falan var bak. Joker'i göremedim ama ya. Genelde Joker olur. Nerede Joker'iniz? Geldim ben. <laughs> Saat on iki. Allah bilir on derece falandır şu an. Aa? <laughs> Yeniçeri. Reis savaşa mı gidiyoruz?
<laughs> Kediyi de almış yerine. Oğlum panterle mi gidiyorsun? Yeniçeri konsepti. Yeniçeri ve pembiş panter. Ablacım sen üşümüyor musun? Vallahi içten yanmalı insanlar gerçekten. Evet, buraya geldiğimize göre meşhur vedalaştığımız yer burası. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum. Dikkat edin. Tekerinize taş değmesin.